Smeagol'un evinde yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bu hafta pazar günü orkları inceleyeceğiz. Orkları inceleyeceğiz derken tabii o bildiğimiz nedir ne değildir gibi değil aslında. Biraz daha detaylandıracağız. Nasıl detaylandıracağız? Biraz daha felsefik veya filozofik veya biraz daha teolojik tarafına bakmak istiyoruz. Neden? Çünkü bizim fikrimizce orklar yanlış anlaşılmış bir ırk. Orta dünya kurgusunun içindeki yerleri belli. Oldukça geniş kapsamlı bir görevleri var. Olayların işleyişinin, gelişmesinin içinde orklar genelde ortaya çıkan bir ırk. Ancak baktığımız vakit tamamen bu böyle saf kötülükten oluşmuş olan ırkı biraz değerlendirip, biraz açıp, biraz böyle içine baktığınız vakit aslında belki de o kadar kötü olmama şansları olduğunu görüyorsunuz. Peki bunu nasıl görüyoruz? Bugün işleyeceğimiz konu budur. Ve bu noktada sorduğumuz soru da orklar acaba yanlış anlaşılmış olabilirler mi? Neden? Çünkü bu hırlayan, gırlayan, bağıran, çağıran kötülüğün saf hali piyadeler, ön safta yer alan bu savaşçıların Orta Dünya'nın en ikonik parçalarından biri olduğunu kabul etmek zorundayız. Sauron'a, Morgoth'a, Saruman'a, bunların hepsine hizmet veriyorlar. Ve her zaman için kahramanlarıyla, Orta Dünya'nın iyi tarafın kahramanlarıyla savaş halinde. Bazen kendi içlerinde de kavga dövüşteler ama orkları biraz gerçekten biraz derinden incelediğiniz vakit karşınıza çok ilginç sorular ve çok değişik ikilemler çıkıyor. Bugün bunu inceleyeceğiz. Orta Dünya orklarının ruhu kurtarılabilir mi? İnceleyelim. Smeagol'un evine hoş geldiniz. Yeni video başlasın. İyi seyirler diliyorum. Şimdi videoya hemen girmeden belirtmek isterim ki videonun altında sizin yorumlarınızı da görmeyi çok isteriz. Bu konudaki fikirlerinizi duymak istiyoruz. Video başlasın dedik. Video başlasın o zaman. Orta Dünya'nın bu ruhsuz suratları ve korkunç savaş çığlıklarının arkasında aslında Tolkien'in onun yıllarca yıldır kendi içinde çeliştiği veya mücadele ettiği net bir fikir çatışması vardır. Ortada net bir soru var. Tolkien'in bu yarattığı ork ırkı sadece böyle ruhsuz, kafasız, akılsız, elinde kılıç her şeye saldıran böyle bir güruh yapısındaki bir topluluk mudur? Yoksa daha öncesinde bundan bir tık daha fazlası mıydılar gibi bir sorumuz var. Ve Tolkien bu soruya asla net bir cevap vermiyor. Biraz düşününce yoksa orklar oldukları şeyden kurtarılabilirler miydi diye aklımıza gelmeden yapamıyoruz aslında. Ve bu noktada Tolkien bunu artık böyle bir fantastik dünya ikileminden çıkartıyor ve filozofik, felsefik veya ruhani bir sorun olarak ön plana çıkartıyor. Ve bu noktada biz de şunu diyoruz: bu orkların ruhları kurtarılabiliyor mu? Öncelikle kafamızdaki soru bu. Ancak bunu anlayabilmek için önce orkların başlangıç hikayesine, O ana temanın nasıl yaratıldığına bakılması gerektiğini düşünüyorum. Ve hemen bir dipnot düşüyorum. Tolkien hikayesini geliştirdiği, yazdığı süreç boyunca orklar üzerinde birçok revizyon yapıyor. Tabii ki doğal olarak ilk bakacağımız kaynak Christopher Tolkien tarafından bir araya getirilmiş ve biz Tolkien severlere sunulmuş olan Silmarillion. Ve bu Silmarillion'da egoman fikir, yani ana fikri konunun baktığınızda orkların aslında ele geçirilmiş elfler olduğu, Morgoth tarafından işkenceyle, yozlaştırmayla, baskıyla artık farklı bir varlık haline getirilmiş olduklarıdır. Sonuçta kendilerini tanıyamayacak veya tanınamayacak hale gelir bu varlıklar. Şimdi tabii bu noktada bu versiyonu, hikayede orkların bu versiyonu biraz rahatsız edici bir hale gelir. Çünkü bu noktada aslında orkların akılsız canavar piyadeler değil de daha önceden daha yüksek bir varlıkken oldukları hale getirilmiş, daha düşük bir varlık haline çevrilmiş oldukları gerçeğiyle karşılaşmamızdır. Hatta diyebiliriz ki ölümsüz ruhların tanınamayacak derecede yozlaştırılmış halidir orklar. Ve eğer bu tanımlama doğruysa orklar halen içlerinde bir yerde o elf oldukları zamanki ateşten bir kıvılcım taşıyor olabilirler. Korkuya, pişmanlığa ve teoride kefaret hissiyatına sahip bir ruh yapısına sahip olma şansları bile var. Tabi bu Tolkien'in kafasına bir soru işareti yaratıyor. Sonuçta kurduğu evrende can verme yetisi sadece Eru Ilúvatar'a ait. Diğer bütün varlıklar, en kuvvetlerinden olan Morgoth'tan tutunca Mayalara, Orta Dünya'nın üst düzey elflerine kadar birçok Feanor gibi mesela kuvvetli karakter var. Ancak bunların can verme gücü yok. Tolkien'in ikilemi burada başlıyor. Bu da demek oluyor ki aslında Morgoth'un bir yaratma gücü yoktu. Ama sakatlayabiliyordu yaratılmış olanı. Ve bir noktada biraz daha ileriye gidiyoruz. Nedir? Tolkien daha sonraki yazmalarında sadece elfler değil, kadim insan ırkından da yozlaştırılıp ork hale getirilmiş yaratıklar olduğundan bahsediyor. Ve Morgoth's Ring, bu yine Christopher Tolkien'in oluşturduğu 13 kitaplık seriden bahsediyoruz. Morgoth'un Yüzüğü isimli fasikülünde, kitabında Tolkien'in aslında bu karakterlerin böyle bir ruh yapısına sahip olmalarının ve yaptıkları hareketlerden sorumluluk hissedebilmeleri fikrinden ne kadar rahatsız olduğunu görebiliyoruz. Morgoth'un Yüzüğü isimli bu kitapta görüyoruz ki asıl sorun orklar insan ve elf ruhlarının yozlaştırılmış hali mi yoksa değil mi? Ve Tolkien'in bu konuda çok net bir yazısı yok. Bu durumda da hani o orkların ahlaki olarak içlerinde hala bir sağduyuya sahipler mi, değiller mi, yoksa bunlar hani böyle insanvari yaratılmış canavarlar mı? Bu soruya cevap vermek çok daha zor hale gelir. Ve bu noktada tekrarlamakta fayda görüyorum. Eru Ilúvatar sadece can verme gücüne sahip. Diğerlerinin böyle bir yetisi yok. Hatta ve hatta hatırlarsak cücelerin yaratılma hikayesinde de Eru izin vermezse hayata geçemiyorlar. Kukla gibi kalıyorlar. Aule çok büyük bir çalışma yapıyor ama sonuç boşa çıkmak üzere, ama Eru affederek onların bir varlık haline gelmesine izin veriyor. Bu durumda aslında orkların da Morgoth tarafından yaratıldılarsa dahi Eru'dan bir izin alınma durumu olması gerekiyor.
Bu noktada da elflerden bozuldular dendiğine göre aslında orklar ilk başta belki de Eru'nun yarattığı varlıklardı diyebiliriz. Yani orklar mantık, zeka ve dil sahibi bağımsız canlılarsa bir zamanlar mantıken korkuya da sahip olmalılar. Bu da bizi yeni bir probleme sürükler. Şöyle diyebiliriz ki orklar seçim yapabilen ahlaki varlıklardır. Ve eğer seçim yapabiliyorsanız pişmanlık ve kefaret hissiyatı da bu seçeneklerin arasına girer. Bu da demektir ki ruhunuzun içinde halen bir ışık parlamaya devam ediyor. Ve tabii ki seçim yapabilmenin sonucu nedir? Aslında hikayede çok görülmese dahi iyi bir noktaya gelmek, kendini geliştirmek veya iyi bir şey yapabilme şıkkına da sahipler. Şimdi bu noktada Morgoth's Ring, yani Morgoth'un Yüzüğü kitabından bir alıntı yapıyoruz. Herhangi bir akıl sahibi yaratığın bütünüyle kötü olup olamayacağı ciddi bir meseledir. Tabii ki Tolkien kurgusunda zaten bu nokta var. Yani saf kötülük olmamalı diyor. Olamaz diyor. Yani doğan bir varlık, var olan bir varlık çıkar dışarıya sadece kötülük yapmak gibi bir motivasyonla hareket edemez diyor öncelikle. Ve bu noktada da doğal olarak kurduğu orkların durumunu değiştirebilmek için çeşitli versiyonlar, çeşitli ork ırkı revizeleri yapar Tolkien ilerleyen yazmalarında. Ve Tolkien alternatif çözümler üretir. Orklar belki de ruha sahip değillerdir. Papağanlar gibi tam anlamadıkları sözleri taklit eden canlılardır. Belki de efendilerin isteklerine sorgusuz boyun eğen kukla canavarlardır. Ve Tolkien'in ağzından orkların özgür bir iradeye sahip olmadığı noktadayız. Bakalım ne yazmış üstad? Bunlar insanlar ve elflerle alay etmek için insan görünümlü canavarlar olacaklardır. Yani sonuç olarak ruhları yok. Her anlamda köleler. O derece bozulmuş varlıklardır ki Eru'nun onlara verdiği hediye olan o ruh, o canlılığın en ufak bir parçasını bile hissetme durumunda değillerdir. Ancak da bu noktada yine ikilemdeyiz. Niye? Çünkü Tolkien bu noktada da net bir cevap vermiyor orkların kurtarılabilip kurtarılamayacağına. Yazmaların son halinde bile bazı orklar insandır. Yozlaştırılmışlardır ve ruha sahiptirler. Bu noktada soru hala ayaktadır. Orklar kesin bir otoritenin kuklaları mı yoksa vahşi bir döngünün içine sıkışmış ve bir şans kurtarılabilecek varlıklar mıdır? Şimdi bu noktada Tolkien'in bu soruyu net olarak cevaplamadığını düşünürsek belki hikayeden belli başlı ipuçları alabiliriz diye düşünüyorum. Silmarillion'da da, Yüzüklerin Efendisi'nde de, Hobbit'te de aslında ork ırkının davranış şekilleri ve karakter yapısıyla ilgili birçok ipucu bulabiliyoruz. Ve kesin olan bir noktadan başlamak zorundayız. Orklar konuşabiliyorlar. Kendi aralarında tartışabiliyorlar. Kararsızlıkları var. Şaka bile yapıyorlar ve doğal olarak korku hissediyorlar. Aynı zamanda bağlılık, ihanet, komplo kurmak gibi belli başlı kendi aralarında geliştirdikleri bazı hareketler de var. Hemen bu noktada Shagrat ve Gorbag'ın Cirith Ungol'daki o diyaloğuna geçmemiz lazım ki burada aslında bazı şeyler çok net karşımıza çıkıyor ve bize bir cevap verebilir durumda. Shagrat ve Gorbag aslında ruhsuz katiller değiller. Cirith Ungol'daki konuşmalarını kendini bilen, Mordor'da ne olduğunu merak eden ve savaştan nasıl sağ çıkacaklarını hesaplayan karakterler olduklarını görüyoruz. Aslında onlar akılsız varlıklar değiller, yorgun savaşçılar ve o savaşı sağ atlatmaya çalışıyorlar. En net söyleyebileceğimiz şey bu. Hobbit hikayesine gittiğimizde de sisli dağların altındaki o goblinlerin aslında farklı karakterler olduklarını, şarkılar söylediklerini, kayıt aldıklarını, bazılarının bazılarından daha akıllı olduğunu ve kendine has bazı özellikleri olduğunu görebiliriz. Ancak bu kadar ipucuna rağmen hikayenin geri kalan bölümüne baktığınızda orkların aslında iyi tarafa doğru bir tercih yaptıklarını veya iyi bir aksiyona girdiklerini görmeniz çok zordur. Neredeyse imkansızdır. Bu noktada diyebiliriz ki kendisini iyiliğe yönlendiren veya kendisini geliştirmeye çalışan bir ork görmezsiniz aslında hikayenin içinde. Yani mesela Boromir gibi düşen, sonra tekrar kendini toparlayıp ayağa kalkan veya Gollum gibi ışık ve karanlık arasında gezen bir karakter göremeyiz orkların arasında. Onlar oldukları şeye teslim olmuş durumdadırlar. Ancak net olarak belirtelim ki bu yapamayacakları anlamına gelmiyor. Ve bu noktada görebiliriz ki aslında orklara iyi olmaları için herhangi bir şans verilmiyor. Frodo Gollum'a baktığında bir acıma hissiyatı duyuyor. Gandalf ise Gollum'un içinde halen iyi bir nokta, iyi bir şey olduğuna inancını sürdürüyor hikaye boyunca. Ancak hikayenin hiçbir yerinde hiçbir karakter orklara bu tür bir merhamet hissiyle yaklaşmıyor. Hatta bir noktada Samwise Gamgee Frodo'ya eğer orklar gerçekten saf bir kötülük mü diye sorduğunda Frodo net bir cevap vermiyor. Yani bu da Tolkien'in kafasında hala sorunun cevaplanmadığını gösterir. Ve şunu göz önünde bulundurmamız lazım. Aslında Tolkien hikayesi acıma ve merhamet üzerine kurulu bir hikayedir. Ve hatta diyebiliriz ki Tolkien aramızdaki en kötülerin bile düzeltilebileceğini, iyi tarafa çekilebileceğine inanır. Ancak belirtir ki korku ve mutlak egemenlik bu çabayı daha başlamadan bastırabilecek bir güçtür. Buradan yola çıkarak şöyle bir şey söyleyebiliriz. Orkların aslında iyi bir şey yapma şansı vardır. Ancak bu şans onlara asla verilmemiştir. Aslında Tolkien'in kurduğu bu ork kurgusunun kahramanların kılıçları için yemek değil de ahlaki değerlerin, üst düzey varlıkların aslında o yozlaşmalarının, o bozulmalarının karanlık bir açıdan hikaye içindeki temsilidir orklar. Eğer Tolkien'in başlangıç fikri olan orklar bir zamanlar elfti fikrini baz alırsak, orklar yaratılmış en saf ve üstün varlıkların en büyük sapkınlık seviyesinin temsili olduklarını görebiliriz. Elfler ölümsüz ve bilgedir. Işığın ve güzelliğin sevenleridir aslında onlar. Orklar ise bu oluşumun nefret ve yıkım ile dolmuş olan versiyondur aslında. Bu da Tolkien tarafından yapılmış olan kasıtlı bir ters çevirme durumu. Aslında Tolkien'in de bahsetmek istediği bu noktada orkların artık geri dönüşünün olmadığıdır. Temelde hiyerarşi ve korku ile şekillendirilmiş varlıklar oldukları için aslında kurtulma şansları da yoktur bu oluşumların. Huysuzlanırlar, şikayet ederler ancak tiranlara hizmet eden aslına bakarsanız piyadelerdir bunlar. Ruhsuz makineler değillerdir ama insanların ve elflerin bu Karanlık gücün altında yozlaştırılmış ve egemenliğin baskısı altındaki varlıklardır. Bu noktada Morgoth, Sauron, Saruman gibi efendilerin onlara karşı davranış şekillerinde herhalde anlatmaya gerek yok. Şöyle diyebiliriz, itaat için kırılmış, baskı altında yönetilen varlıklardan bahsediyoruz. Öyle bağlılık, sevgi gibi duygulara sahip değiller. Olsalar dahi artık sadece faydalılık motivasyonuyla var olan varlıklardan bahsediyoruz. Kısaca zincirsiz köle bunlar. Ve doğal olarak bu da orkları yapanların ortaya çıkarttıkları ürünün net bir profil çizimidir. Karanlık güçlerle disipline edilirler. Ve bu ne yazık ki acı bir gerçek. Orklar aslında canavar olabilirler ancak bu hale kendi kendilerine gelmemişlerdir. Tolkien bu noktada korkunun aslında özgürlüğün yerini aldığında o toplumun ne hale gelebileceğini anlatmaya çalışmaktadır bizlere. Ve hiç unutmayalım ki bu toplumdaki tek kanun baskıdır. Ve tabii ki doğal olarak o yozlaşmanın önüne geçmeniz de mümkün değil. İçinizde iyilik olsa dahi içinde bulunduğunuz toplumda bir değeri olmadığı için o iyiliği yapmaktan çekinirsiniz, saklarsınız. Popüler baskının altında gelişmiş olan davranış şekli her neyse doğal olarak siz de belli bir süre sonra uyum sağlarsınız. Bilinç altınız öyle söyler çünkü. Çünkü var olma ihtiyacı içindesiniz. Sonuçta içinde olduğunuz topluma uyum sağlayamazsanız oldukça ciddi bir dışlanma, yok edilme tehlikesiyle karşı karşıyasınız. Bu durumda nedir? Ya mücadele etmeniz gerekir ya da uyum sağlayıp akıp gitmeniz. Bu da size verilen şanslarla ilgili. Bu hikayenin içinde orklara hiçbir zaman yollarından dönme, farklı bir şey olma şansı verilmiyor. Onlar da baş kaldırmıyorlar. O şekilde mutlular sonuçta. O kukla hayat, o baskı altında karanlık hayat hoşlarına gidiyor belki de. Böyle de bakabiliriz. Ancak net olarak söyleyebileceğimiz bir şey var. Bunlar kukla değiller. Bunların tercih yapabilme şansları var. Tolkien bunu net olarak cevaplamamış olabilir ama kurduğu kurguda eğer elften dönüştülerse net olarak Eru'nun onların kalbine koyduğu o ışık hala orada. Belki de yönetimin değişmesiyle onların da davranış şekillerinin değişebileceğini düşünüyoruz. Bu durumda da Sauron düştü, Morgoth gitti, Saruman yok, kule indi. Artık orkların önü açıldı. Belki de 4. çağ ve 5. çağ kurgusunda orklar artık kötü olmayabilir mi? Belki de olmayabilirler. Bu yine orkların bence kişisel çabasıyla alakalı bir durum olacaktır. Evet, genel olarak orkların ruhani yapısını, dönüştürülüp dönüştürülmediklerini, aslında doğru yola dönebilecekler mi, tercih ederler mi iyi diye öyle bir beyin fırtınası yaşattık kendimize. Sizinle de bunu paylaşmak istedik ve bu hafta pazar günümüzün videosu orklar acaba yanlış anlaşılmış varlıklar olabilirler miydi? Ve bunun neden olduğunu, nasıl olduğunu, ne düşündüğümüzü sizlere burada bu videoda anlattık ve sizin fikirlerinizi de duymayı çok merakla bekliyoruz. Umarım yorum bölümüne yorum yazarsınız diyorum ve bu haftaki Smeagol's House videosunun sonuna geldiğimizi söylemek zorundayım. Bir sonraki hafta sizlerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, bizimle kalın, hoşça kalın dostlar. Görüşmek üzere.